Mehmet'e son mektubumdur. Nazım Hikmet Ran. Bir yandan cellatlar girdi araya, bir yandan oyun etti bana bu mendebur yürek. Nasip olmayacak Mehmet'im, yavrum, seni bir daha görmek. Biliyorum, buğday başağı gibi delikanlı olacaksın. Ben de öyleydim gençliğimde. Kumral, ince, uzun. Gözlerin ananınkiler gibi kocaman. Bazen de bir parça tuhaf mahzun. Alnın alabildiğine aydınlık. Herhalde sesin de olacak. Berbattı benimkisi. Türküler döktüreceksin, yanık mı yanık. Konuşmasını mı bileceksin? Ben de becerirdim o işi. Sinirlendiğim zamanlar. Bal damlayacak dilinden. Vay Mehmet, kızların çekeceği var senin elinden. Müşküldür babasız büyütmek erkek evladı. Ananı üzme oğlum. Ben güldüremedim yüzünü, sen güldür. Anan ipek gibi kuvvetli, ipek gibi yumuşak. Anan nineliğinde bile güzel olacak. Onu ilk gördüğüm günkü gibi boğaz içinde, on yedisinde ay ışığı, gün ışığı, can eriği, dünya güzeli. Anan, ayrıldık bir sabah, buluşmak üzere buluşamadık. Anan, anaların en iyisi, en akıllısı, yüz yıl yaşar inşallah. Ölmekten oğlum korkmuyorum. Ama ne de olsa iş arasında bazen irkilip ansızın yahut yalnızlığında uyku öncesinin günleri saymak biraz zor. Dünyada doymak olmuyor Mehmet. Doymak olmuyor. Dünyada kiracı gibi değil, yazlığa gelmiş gibi değil. Yaşa dünyada babanın eviymiş gibi. Tohuma, toprağa, denize inan. İnsana hepsinden önce insana inan. Bulutu, makinayı, kitabı sev. İnsanı sev hepsinden önce. Kuruyan dalın, sönen yıldızın, sakat hayvanın duy kederini hepsinden önce insanın. Sevindirsin seni cümlesi nimetlerin, sevindirsin seni karanlık ve aydınlık, sevindirsin seni dört mevsim ama hepsinden önce insan sevindirsin seni Mehmet'im. Mehmet, memleketler içinde bir şirin memlekettir. Türkiye bizim memleket. İnsanı da su katılmamışı, çalışkandır, ağırbaşlı, yiğittir ama dehşetle fakir.
Mehmet, ben dilimden, türkülerimden, tuzumdan, ekmeğimden uzakta, anana hasret, sana hasret, yoldaşlarıma, halkıma hasret öleceğim. Ama sürgünde değil, gurbet ellerde değil, öleceğim rüyalarımın memleketinde, beyaz şehrinde en güzel günlerimin.
Gönlümle baş başa düşündüm demin, artık bir sihirsiz nefes gibisin. Şimdi ta içinde bomboş kalbimin akisleri sönen bir ses gibisin. Maziye karışıp sevda yeminim, bir anda unuttum seni eminim. Maziye karışıp sevda yeminim, bir anda unuttum seni eminim. Kalbimde kalbine yok bile.